Hocam?
Ay yok yok, bu durumda benim de işim bitti demek. Bak şuraya yazıyorum. Daha da dövüşürsem ne olayım? Ah belime. Hadi çalışın çalışın.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Biz niye çalışıyoruz?
Aynen öyle. E normal şartlarda Cenk İskender'i yenemeyeceğine göre testi pozitif çıkacak ve pençeye bay bay.
Cenk niye normal şartlarda İskender'i yenemiyor ki?
Ee, şey, Pençe'nin ilk karşılaşmasında Cenk'i ne hale getirdiğini hepimiz gördük.
Aynen onu diyor yani.
Kesin doping var diyorsunuz yani.
Adım gibi emin.
Ya biz şimdiden kutlamalara başlayalım bence. Sonuçta dört gün sonra pençe kapanıyor.
Mas güreşine takılıp kaldın değil mi? Neden bana söylemedin?
Nasıl anlatacağımı bilemedim baba. Yani hileyle de olsa yenilmek. Cenk'e kaybettiğimde içimde bir şeyin kırıldığını hissettim. Kendimi sorguladım.
Ee, belki de o kadar güçlü değilimdir diye düşündün değil mi? Ben her zaman ne derim? Bir karşılaşmada asla kaybetmezsin.
Ya kazanırsın ya da öğrenirsin.
Sen de kaybettim diye üzülme. Ne kazandım diye düşün.
Ne kazandığımı bilmiyorum ama sanırım dengemi yitirdim.
Mas güreşine takılıp kaldığın için. Bak, hayat bisiklete binmek gibidir evlat. Bir yere takılıp kalırsan dengeni kaybedersin. Dengeni kaybetmek istemiyorsan daima ileri gitmen lazım.